Anıl ve Gözlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Paint the Town Red oynayacağız. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bu arada videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugün Paint the Town Red oynamaya karar verdim arkadaşlar. Şimdi senaryolardaydım. Ee, ilk bölümümüz motosikletçi varı. Evet. Şimdi birkaç düzenleme yapacağım. <clears throat> Ne yapalım? Herkes mi? Ya da bir şey eklemeyelim ya. Evet ya, eklemeyelim. Direkt oyna. Sade. Ee, bakalım. Aa, iki tane sarı tişört. Birader size hayırdır? Tipe bak. Burnuna bak ya. Hop. Hoppa, tipe bak. Ya bunun yüzü mü yapık ya? Sakallarına yapıyor. Tövbe yarabbim. Bu atış yapacak. At artık. At. Atsana. Atsana. Atsana artık be. Atsana. iki saattir bekliyoruz be. Allah ya Rabbi ya Resulallah, geliyorlar. Zıpla şuradan, zıpla zıpla. Yukarı çıkalım. Acilen yukarı çıkalım. Yukarısı güvenli bölge. Al bir tane sandalye. Vur herifin kafasına. Yapıştır. Aa, ölmedi. Ölsene. Hop. Gel bakalım. Bu bu odaya girdi. O zaman orada dur, dursun. Sen bir dur. Bakalım biri geliyor. Biri geliyor. Kardeşim gel. Aa, gelmedi. Ne yapıyor? Hayırdır? He? He? O tipe bak ya. Ama biz buraya biraz bir bakalım. Oo, tekne çok sinirli geliyor ha. Aa, bu az önceki adam. Dur şunu al. Al. Tamam, aldık, kafasına yapıştır. Bir kere daha yapıştır. Oo tamam, bunlar gitti. Şunu al, fırlat. Hop, fırlattım, adamın bacağı gitti. Tamam, şişe aldım. Şimdi kafanda. Uu, adam masaya çıkıyor. O, ye o masada yemek geliyor. Günah. Günah, ekmek kırıntıları var o masada. Diyeceğim bar zaten burası, ne ekmek kırıntısı. Bana bakıyor, çok kötü bakıyor bu. Kesin beni yiyecek. O zaman öldürelim. Oy, kafasına yapıştırdım. Biz bir arkaya gidelim. Et al, etle vuracağım. Et. Evet. Neyimiz? Et. Vur. Düştü, hepsi düştü. O az önce bakan kadın. Gel buraya. O kolu gitti. Sen de git. Zıplayarak vur. Allah vurdu. Hoppa, vurdum. Tamam, şimdi şu odaya girelim bir. Siz hayırdır? Ha, kavga yok. Kavga istemiyorum benim mekanımda. Benim mekanımı bilmiyorum. Kavga yok. O, o, bunların hepsi bana geliyor. Aa, hepsi bana geliyor bunların ya, ben bir şey anlamadım. Neyse, şu, uzaktan halledeceğiz işi arkadaşlar. Şimdi bir şöyle bam vurduk. Şunu da atalım. Gelmeyin ya. Herkes de bize geliyor ya Rabbi ya. Hoppa. Şu kafasına yapıştırsana şunu. Uy, burnu kırıldı. Burnu gitti. Senin elin gitti. Uuu. Gelsene bir.
Hoppa. Kardeş gel. Senin gittiğin yollarda benim ayak izim var. Uy, sırtı kırıldı. Beli gitti. Beli gitti. Aa, bu iki kardeş. Kardeşler, şeydeki kardeşler. Hop. Madem öyle. Hop. Şuradan. Oo, ikisi de valla. Geberin. Al bunu. Of. Kardeşim gider misin ya? Şu dünyadan git. Oo, şeyi kırdık. Sen de geber. Ölmedi. <laughs> Zıpla. Aa, burada bıçak var. Ama o zaman. Şurada bir şey var gibi. Neyse. Bu konsere bir son verin. Vaa! Sizi ayırdılar. Oo, hepsi kırıldı. Hepsi gitti. Şimdi şuradaki bıçağı alacağız. Hoppa. Oo, bıçağı var. Hop. Oo, hocam ayıp. Adam bize konser şey ne alıp vuruyor. O zaman sizi keselim. Satır başı. Hop. Ya şuradakiler. Siz niye kavga ediyorsunuz? Kafasına bıçak yapıştırdım. Aa, satır başına geldim. Yazayım bari. Nasıl espri ama. Devam et kardeş. O kafasında bıçak var adamın ya. Hala yürüyor, bana vurmaya çalışıyor ya. Hop, seni kestik. Biri beni kovalıyor, onu kovalayanı da bu kovalıyor. Ha, bu, ne, ben, o benim yemim. Hop, gelmeyin. Bam, bir patlattık, o kafası kırıldı. Beli gitti. Beli gitti. O baga girdim. Ne oluyor lan? İçine cin kaçtı. Çuf çuf hocaya götürün şunu. Çuf çuf çuf. Hoppa, siz bir gidin. Şunu ha-, hangi şans daha iyi gidecek? O biri burada. O zaman bam, uf, kırıldı. Beli gitti. Sen nereye kaçıyorsun? Nereye? Ha? Gel buraya, gel buraya. Oo, gitti. Yes. Şimdi şuradan şuna alalım, bu güçlü. Hocam orada da bir kavga var ama neyse. Biz buralara bakıyoruz. Bu hala ölmedi bir. Öl. Öldü. Öl. Geberdi. Gitti. Tamam, o zaman şunu aldım. Ben burada kavga edenler var. Bana gelen yok gibi şu anlık. Galiba yok. Tamam, şu yukarı çıkalım o zaman. Burada bir yaşanmışlık gör. Aa, baga girmişler. Aa, baga girmişler. Aa, fakir. Hop. Öl. Tamam, bunlar gitti. Ben şuraya gideceğim. Bu en güvenli yer arkadaşlar. Buradan itemleri alırsın. Atarsın. Kimse de sana kar. Sen niye ölmüyorsun? Kırarım belini ha. Tamam, şuradan bir şişe alın. Arkadaşlar size bir taktik göstereyim. Bunu duvarda kırın. Sonra da adamın yüzüne yapıştırın. Gebersin. Öl. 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 Beyni gözüktü adamın. Beyninde mor şey var. Kem- beyin kemikleri mi var ya? Adamın beyin kemikleri göz gözüküyor. Evet. Vay, burada bir şeyler var. O da vurdu.
Oo, sen hayırdır? Sinirli bir arkadaş. Tamam, o zaman alta gittim. Hocam, hocam bizim ekran bir şeyler oluyor, sallanıyor. Neyse. Kardeş gelsenize ya. Ya gelin. Keşke mod, mod şey yapsaydık ya. Böyle kötü. Neyse. Adama vurdum, adamın umurunda bile değil. Derken geliyor ve uf, gitti. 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 E sen de git. Gitmiyor. Arkadaşlar adamlar geliyor. Arkadaşlar gelmeyin. Tamam, o zaman kafana bunu yedin. Uf, çok fena gitti. Acısını ben hissettim. Buradan hissettim yani. Neyse koş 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 koş. O bunu al. Bu gitar şeysi gibi bir şey ses çıkarıyor. O zaman kafana yersin bunu. Ya bunu yersin kafana. Sen sen de e, ye. Yiyemedi. Ye. Tabii yedik. Bu burada bir patlama gider ya. Vaa, kavga yok. Kavga etmeyin. Allahu Ekber, bismillah. İnternet gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyor. Bana düşük kalite olsun ama hareket edebileyim. Böyle donma olmasın. Tamam. O zaman siz bir gidin. Uf, gittiler. Oo, sen hayırdır? Masayı almış bana savuruyor. O zaman of. Hocam kaç şunlardan. Pam. Ve ooo hocam ben burada beş ve bir atıyorum. Geber. Geber. Öl. Suyun çıksın. Böceğin çıksın. Hala ölmemiş ya. Bir de. Neyse. Şuraya gidelim hocam. Burada yemek yapıyor. Oo, satır var elinde. Aa, bende de var satır başı. Yazayım var. İkinci kez aynı espriyi yapınca biz. Tamam, biri indi. Biri indi. Sana bir bıçak fırlattım. O tam sıcak tava, P U B G tavası, P U B G tavası, P U B G tavasıyla vurduk. Ve galiba bu ölmedi ama. O yüzden buna vurdum. Başka ne var? İkinci P U B G tavasını al. Tamam. Oo, bakın ölmemiş. Yerde de vurmuştum. Sen nasıl yaşıyorsun hala? Yani sorarlar. Hocam burada şu anlık şey yok. Orada bir kavga var da ben oraya gittim. Şu an ben sadece burada duracağım. Hadi duralım. Ama P U B G tavası yüzünden gözükmüyor orası. Oo, kan olmuş burnu geyiğin. Hocam geyiğe de yazık ya. Onun bile burnu kanamış. Siz hayırdır? Oha, P U B G tavası kafasına yedi, ölmedi. O zaman bu adamda bir şeylik var. Hile. Böyle kaçmış. Allah Allah Allah. Abi şunu al, kafasına yapıştır. Yapıştıramadım. Kardeşim nereye kaçıyorsun? Hocam benim yalnız hareket şeyini gördünüz mü? Uçuyorum. Vurdum. Sana bir tane. Tam bu da gitti. Oo, tek vuruşa gitmedi. Bu güçlü. Bakın bu güçlü. O yüzden ölecek. Ölmedi. Artık öl. Tamam, öldü. Şunu al. Yapıştır. Yapıştıramadık. Yapıştır. Yapıştır. Tamam. Hop. Vuramadım.
Bir de bana bakıyor ya. Bir de bana bakıyor. Sen hayırdır millete sataşıyorsun ha? Derken adam geliyor. Adam ölmedi. Kaçın. Şunu at. Al at. Al at. Allah, bunlar da geliyor. Oğlum herkes bana düşman ya. O zaman bir özel güç kullanalım. Eh yani adam olun. Şunu al. Yapıştır vallahi, gelenin kafasına yapıştırırım. Aa, burada bir kavga var. Kavga etmeyin kardeşim, günah. Günah. Yani ben kavgayı durdurdum, o yüzden sevap kazandım. Çok tatlı bir sevap. Allah. Hepsi bana düşman ya. Herkes benden nefret ediyor. O zaman al bunu. Hop. Bam. Tamam, bu güzel. Hop. Bam. Yapıştıramadık be. Bunlar da yani benim suçlarım. Su. Allah vurdu kafama. Hop. Ölmedi. Nasıl ölmedi? Kafasına tabak kırarım ben de. Hocam hop. Tamam, tabağı kırdım. Kafasına hem de. Hocam yazık la. Bir de tabak var masada, yiyor. Sen hayırdır? Ha, arkadan ne vuruyorsun adamı? Sen de yerdekine vurma. Günah. Neyse. Alın bakalım şunu. Oh, kalktı. Kalktı. Geri geldi. Git o zaman. Yani git. Seni de kırmak istemiyoruz ama git yani. Hocam ben bunu... Sen niye hala burada bekliyorsun? Niye? Aa, iki saattir orada kavga oluyor. Bu hala yaşıyor ya. O kalktı. İntikam için geri geldi. Vücut hatları artık içi gözüküyor. Adamın hala yaşıyor. Sen hayırdır yerdeki şeyi vurup bana mı vuracaksın sen? Sen bana mı vuracaksın? Gel. Aa, artık tomurcuklarım vurur. Ben burada bir kavga var. Etmeyin kavga. O şu içeri gitti. Buranın sahibi var arkadaşlar. Bir tane de çocuğu var, altta boksör. Onlar da geliyor. Lan adamlar geliyor. Bakın şu sahip. Sen hayırdır? Hop. Hop. Tamam. Bunun silahını alsak. Bunu var ya uzaktan vuracaksın abi. Çünkü kılıcı çok keskin. Bam. Tamam. Bir tane daha yapıştır. Tamam, bir tane daha yapıştır. Arkamdan geliyorlar. Hayırdır arkadan avlıyorsunuz. O o düştü mü? Düştü düştü. Düştü, tamam, bıçağını verin bana. Bıçağını verin. Bıçağı niye yok? Tam bunlar gitti. Şu an var ya şeyin etrafında resmen dönemeç oynuyoruz ya. Ya, ya hocam bıçağı nerede bu adamın ya? Adamın bıçağını kaybettik. Bu arada o şu geyiğin kafasından aldığımız bıçakla aynı bıçak. O hepsi buradalar. Bunlar var ya bana düşman sadece. Ama yani bana düşman olursanız ben de size olurum. Hop zıpladık. Ve o ben bunu var ya senin kafanda patlatırım. Sen de. Hop ve zıpladık. Şimdi bam, tabak almış eline. Oğlum biri düşüyor, arkasından yüz elli kişi düşüyor. O zaman artık bir yapıştırmak lazım. Bam. O bug'a girdi. Gene bug'a giriyor. Bu oyunun bug'ları var ya bitmiyor. Sıkışma bug'ları özellikle.
Ben şu anda bir şey yapmıyorum. Ama dönüyor kendi kendine bizim karakter. Hocam bizim karakterin de sorunları var. O adamın kafasına sektim. Tamam, ver bir sandalye bana. Alamıyorum. Alamıyorum, yardım edin. Tamam aldım. Hop. Bam. Tamam vurdum. Aa, elinde sopa var. Gene aynı sopa. Bu sopadan da herkeste var ya maşallah. Hop vurdum. Oo, kafasına var ya yapıştırdım. Gel kardeş. Gel gel. Hocam hepsi geliyor ya. Sıra. Tren. Yukarı çıkacağım hocam. Ben yukarı güvenli bölge. Aa, etten kırmızı renk çıkıyor. Çok garip. Aa, yukarıda da kavgalar devam ediyor. Bu nasıl bir bar ya? Her yerde kavga, kavga var. Aa, geliyorlar. Orada biri koşuyor. En önden koşuyor. Ordunun lideri olabilir. O yüzden geber. O. Şuraya zıpladım. Tamam güzel. Adamlar var ya uyuyor uyuyor. Şimdi kafalarına yapıştıracağım geleni. Hop. Gel gel gel. Bam. Yapıştırdım, öldü. Bol ay şey topuyla. İsmini unuttum ya. Neyse. Topla öldürürler adamı. Şunu öldürsek sopasını alsak. Hop. Hop tamam aldık. Yalnız nasıl aldım? Hop seni de oynadım. Sen öldün. Sen de öl. Hocam çok riskli hareketler. Aa, ölmemiş. Sopasını geri almak için geri geliyor. Ama biz de ona gerekeni yapıyoruz. Yani artık kalkarsa kafasına tabağı yer. Kalktı ve aa, dokuz kişi kalmış. Uuu, dokuz kişi kalmış. O zaman yeter. Yeter kardeş, gel. Gel. Bam. Hop hop ve şunları aldım. Gel kardeş. Gelmiyorlar. O zaman biz uzaktan. Uzaktan uzaktan oynayacağım baba. Hop. İçinden geçti adamın sandalye. Bu nasıl bir sandalye ya? Bizim şansımız içinden geçen sandalyeler. Tam sekiz kişi kaldı. sekiz kişi. O zaman hop tam yedi. Şunlara bir şey yaptık. Tamam. Hala yedi. Kardeşim şunu bir altı yapın. altı yapın yani. Dedim ben size yapın diye. O zaman bir beş gelir mi? Gelmedi. Şimdi gelir mi? Allah. Birileri gelip duruyor ya. O boksör geldi. Dediğim boksör. Bu arkadaşlar çok güçlü bir boksör. Ölmüyor. Yani etle dövsem bile ölmüyor. O kadar. O yüzden etle vurdum. Ölmedi. Şunu, şunu kafasına fırlatsak. Hop. Uy, kafasına tam girdi ya. Valla buna bile ölmüyor yani. O kadar güçlü bir boksör. Sen sen nasıl ölmüyorsun? Silah yok mu hocam? Bu, bu oyunda silah var. Evet. Tamam hadi bu maçtan sonra modları deneyeceğiz. Bu, bu map'te. Bundan sonra da başka haritalar. O, o üç kaldı. üç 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 üç.
Ve öl. Ölmüyor ya. Ölmüyor kardeşim. Bu adam ölümsüz. Ölümsüz kardeş. Tamam. Sen de bir geber ya. Bir öl. Tamam. Kim kaldı hocam? Bu boksör var. Arkasında biri var. Başka kim var? Başka biri mi var? Tam bu varmış. Yani o benim alacağım sandalyeyi aldı. O zaman sinirlendim. Olsun iki kişi. İki kişi. Bir olsun o. Bir olsun. Olmadı. Sandalyeyi al. Yapıştır kafasına. Gene ölmedi. O nasıl bir boksör? Allah'ım geber. Gel kardeş. Bam. Oğlum şurada bizim bıçağımız vardı. Bir tane bıçak. Allah! Ölüyordum az kalsın. Bıçağı alacağım diye. Aç gözlülük işte insana ölüm getiriyor. Ee, şunu artık kafana yapıştırıp şu oyunu bitirmek istiyorum. Öl. Ölmedi. Tam kanlı bir bira şişesi. O kolu gitti. Kolu tam bir kolu gitti. O, o hocam adam tek kolla yaşıyor. Mesaj geliyor bir yerden. Öl artık. O zaman artık geber. Ölmüyor. Öl. Aa, onu da kaç, ben kaçırdım. Tabii bardak aldım. Ve bardak gücü gene ölmedi. O zaman artık Allah'ım ya, buna ölümsüzlük modu açmış. Ölümsüzlük modu. Yani artık buna da yaşarsan ne bileyim. Bu ne ya? Bu ne, adama can basmış bir sürü. Bu herhalde bu map'in en güçlüsü. Ya her map'in böyle en güçlüleri var. O zaman en güçlü benim. Ne güzel kapak yapacaktım. Hop hop. Gel bakalım şişe. Geber. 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 Nerede? Eğil, eğil bir. Hop hop hop. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Şunu kafasına kafasına kafasına. Bam. Gidiyorum. on yedi dakika on beş saniye. İyi. Çok iyi. Neyse arkadaşlar, bugün kadar yeter. <coughs> Size diğer map'i göstereyim. Bugün bu map'i yaptık. Yarın bu disco map'ini yapacağız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.